Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Keban Barajı'ndayız. Sazan avına geldik. Ee, sabah suyundayız. iki bin yirmi beş yılı şu an e, Eylül ayındayız. üç oltayı attım arkadaşlar. Şimdi bir oltayı göstermek için kamera istiyorum. Hatta bir takım daha göstereceğim. Hamur takımını da göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bunu küspe için kurdum. Bu sistemi kendim baştan sona kendim tasarladım. Ee, şöyle bir daralan e, hortum, yani bu ısıya maruz kaldığı zaman tam ismini telaffuz edemedim de anımsayamadım daha doğrusu. Ee, küspe zarar görmesin diye. Şurada lead kurgu misina, e, küspe buradan aşağı geçmesin diye koymuş olduğum bir boncuk. Ee, heh. Bir de küspeyi taktıktan sonra şuraya da minik bir kurşun takıyorum ki misine biraz da geriden yere yatırsın ki balık geldiği zaman yemlenirken ana beden misine çarpmasın ki ürkmesin. Şimdi buna bu şekilde küspeyi takıp e, sonra da bir kurşun taktıktan sonra oltamı, hatta bunu bir göstereyim. Arkadaşlar şöyle küspeyi takayım. Arkadaşlar e, dört oltanın üçü, şey ikisi küspe, ikisi de hamur olacak. Artık hangisine vuruş gelirse önce diğer oltaları da ona çevireceğim. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bakın. Şöyle iki normalde e, bir küspeli sistem daha var. O da aynı düzen ama tek iğne. Bunda iki iğne var. Farklı boncuklar taktım. Balık hangisine vurursa diye. E, şimdi şu kurşun dedim biraz daha geride kalacak. Ana beden misine bir tık böyle yere yatıracak. Arkadaşlar tamamen profesyonel yemli avlar için tasarlanan özel bir takımla avlanacağım. Bunlarla bu sene güzel somonlar aldım bu takımlarla. İkili takım olarak tabi, dörtlü değil de. Şöyle videonun açıklama kısmına eklerim. E, makineler on dört binlik Bait Runner yemli avlar için tasarlanan makineler. Shimano'lar, şey, marka olarak Shimano. E, kamışlar da yine Shimano'nun Velocity modeli üç doksan altı. E, normal iki parça özel sazan kamışı. Sehpa, alarm seti baştan sona profesyonel yemli avlar için tasarlanan ekipmanlar. Şimdi bunu bu şekilde e, dizayn ettik. Oltamıza atalım.
Arkadaşlar e, bu takımların özelliği uzağa çalışmaktır. Yani uzağa atabilmektir. Küspe haliyle e, bir tık daha e, yavaş gider. Yani rüzgardan dolayı, yani rüzgara sürtünme mukavemeti yüksek olduğu için yavaş gider. Biraz da düşük mesafe gider. Diğerlerine göre, kurşun ya da hamur sistemine göre. Ama yine de çoğu ekipmana göre çok uzağa gider. Arkadaşlar atma, atmadan önce şunları bir kontrol etmekte fayda var. Bazen genel düzeni bozuluyor. Şunu şöyle bir gerdiriyorum ki. Arkadaşlar şunu tamamen kendim bağladım. Yani siz, aslında bu takımlar baştan sona kendim bağladığım takımlar. Yani hiç böyle e, boili sistemlerini, rig takımlarını dışarıdan almadım. Hep genelde kendim bağlarım. Uzun zamandır sazan avı yapmıyordum. Öyle alabalık biraz kesilince bir sazana da deneyelim dedik. Şimdi oltamı ayarladım. Bismillah deyip oltamızı atalım. Arkadaşlar şimdi hamurlu sistemi göstereyim. Arkadaşlar dört oltayla tek tek göstermeye gerek yok. Mantık aynı zaten. Arkadaşlar bakın şu da hamurda kullandığım sistem. Ee, yine şöyle lid kurum. Şöyle minik bir kurşun geriye taktım ki ana misine biraz yere düşürsün. Ee, çünkü sazan huylu balıktır. Diğer balıklar gibi değildir. Şöyle bir e, hamur yayım var. Özel sazan avlar için tasarlanmıştır. Ee, şöyle bir rig takımım var. Arkadaşlar değil mi? Baştan sona kendim bağlıyorum. Şu kurşunlar olsun, iğneler olsun, şu sistemi baştan sona kendim kuruyorum. Şimdi buna bu şekilde hamur basacağım. Ee, hamuru da kendim hazırladım. Balık alırsam videonun en sonunda bilgisini paylaşırım. Şu an bilgisini vermeme gerek yok. Belki de balık alamayız, bilmiyorum. İki küspe iki hamur. Bakalım hangisi iş yapacak. Şimdi hamurumuzu takıp oltamızı atalım.
Arkadaşlar hamurda hmm, bazen ufak balık soyunuyor. Arkadaşlar diyeyim, hamuru mümkün mertebe evde hazırlayın. Şey, affedersiniz, merada hazırlayın, evde hazırlamayın. Çünkü evde kullandığınız klorlu sudan bile sazan rahatsız olabiliyor. Bu hamuru burada hazırladım. Bunu da bu şekilde atalım. Arkadaşlar takımla alakalı şöyle kısaca bir detay aktarayım. Ee, sehpa dörtlü zaten. Sabit bir sehpa. Yani bunu bölme şansı yok. Makinelerimiz de yine dört tane aynı model. Kamışlar da aynı şekilde. Şöyle swinger takımı. Alarm seti. Evet.
Yok abi şunu bir sorar mısın ya sana zahmet? Oh.
Yunus gel bunu tut.
Arkadaşlar elhamdülillah ilk balığımızı aldık. Allah.
Getir getir fileyi.
Küspe miydi, hamur muydu? Bu küspeydi, evet. Acaba üstte mi altta mı ya? Herhalde. Dur kardeşim şöyle geçeyim. Ya yatıyordum, kumanda yanımdaydı. Kumanda uyandırdı beni.
E ben ben indim dedim ya ben suyun kenarına inmedim diye siz balık tutamadınız.
Ha.
Gitti zaten.
Vay. <laughs>
Hele bu tarafa sanki ördek yaptı. Bu kadar gel dedim kendime. Valla balık tutamaya başladı. Yunus onu üzerine bırak gel diyor. Yunus'a söyledim.
Ya valla sazan uzun zamandır çekmiyorum. Şu an ben kestiremiyorum.
He.
Şimdi biraz şimdi ya burada ot var.
Korktuk ha buralar.
Otlara sürtüyor. Biraz şuraya götüreyim ben. Vay, hiç pes etmiyor ha. Yo yo. Ben çok asılmak istemiyorum şimdi. Yo yo. Ha, şu an Sinan lideri gözüktü. Yo. Mübarek. Ya işte. Mübarekler sazanı mı kepçeli. Dur sen dur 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 ben. Diyene kadar şey yapma. Bak kafadan sok. Dur bir sen dur dur dur. Sakın acele etme. Dur.
Dur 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 bak bak. Ben demeyene kadar sokma, tamam mı? Dur bir saniye dur. Sen şu şeyi tutar mısın? Kamış tutar mısın bir saniye?
Tamam şey tuttum abi.
Ah, o kepçe bizi sıkıntıya sokacak.
Hayır.
Oh.
Ya ağzına da girmemiş yani. Şaka yapıyorsun.
Nasıl girmiş bu ikili?
İkili mi?
Tabii bu şimdi kı kıyıda girdi. Oh.
Tamam, ikiler.
Arkadaşlar güzel bir aynalı sazan. Bak bu ikili abi.
Ha, ikilimiş.
Tamam. Ya bunlar bir, bir önceki gün ayarladım bu sistemleri.
Hmm.
Bunu bir tartarız. Şöyle bir oltamızı atalım.
Var değil mi?
Herhalde bir beş altı kilo falan herhalde.
Aynen. Beş, beş buçuk civarı.
Evet, güzel güzel. Güzel bir güzel bir aynalı sazan.
Rastgele.
Arkadaşlar balığımız güzel bir aynalı sazan. Ee, bunu en son bir tartarım. Şu an değil. Şöyle. Yani şöyle devasa bir boyutta olmasa da güzel bir trofe diyebiliriz. Şöyle. Bakalım inşallah daha güzel boylar nasip olur. Devam rastgele. Arkadaşlar sazan avına gelip de melemen yememek olmaz. Uzun zamandır sacda melemen yapmıyorduk. Sazan avı bekleme avları olduğu için, kamp odaklı olduğu için o yüzden kahvaltıya melemen ayarladık.
İyi ki yakaladık.
Sen her gün menemenin üçüncü ekmeğinde yiyorsun.
Ben dedim ya, ne ne bir dakika dedim, oltayı çekelim.
Menemenin bütününde çekiyor.
Onun suyu var mı? Kaynatıyor diyorum. Bir de damlatsana. Öyle.
Geçen son bu kadar suyumuz kaldı.
O suyu
İnşallah.
O ağzını az bir şey söylesin mi? Yallah. Büyük suyunu.
Bak yani de getiren mi böyle? Kaç yeri?
Varsa bilemedim.
E sen bana iner misin? Ben şöyle yansıttım hani.
Çözeceğiz bu işleri. Zaten benim ne kaldı şunun şurasında? İki sene sonra emekliyim.
Aa, nasıl koptu ya? Arkadaşlar tasmalayamadık. Balık gitti. Allah Allah, kopardı. Muhtemelen bir yere sürttü ya. Tüh. Muhtemelen bir yere sürttü.
Kesti mi?
Ee,
Geçmiş olsun. Zaten bura bir tık kayalıklı.
kopardı ya.
Yani tasmalayana kadar da ucundaydı. Tasmalarken o ara muhtemelen bir yere sürtüyordu. Gitti. Sağlık olsun.
Sağlık olsun abi.
Bak aynı, aynı oltaya vurdu yine.
Hepsini mi sağ çevirsin?
Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Ee, sabah suyuna geldik. Elhamdülillah sabah suyuna güzel bir tane balık aldım. Bir tane de kaçırdım. Kaçırmamın nedeni de biraz balığa fazla pay verdik. Yani kısa bir görüntü almak için. Şöyle kalama çıkışını, işte alarm sesini almak için biraz fazla zaman kaybettim. Derken o ara işte bir yere sürttü. Çünkü balık da bayağı e, muhtemelen büyüktü. Yani ilk çekimden büyüktü. Derken o ara işte e, arka kalama kapanırken ön kalamanın sertliğiyle beraber misina muhtemelen bir yere sürtüyordu. Derken o ara işte ön kalamanın sertliğinden dolayı e, misineyi kesmiş olduk. Ta liderin gerisinden kestik. Arkadaşlar sabah e, kamerası olduğum takımla o balığı aldım. Yani ikili e, küspe takımıyla almıştım. Aynı zamanda kaçan balık da e, aynı takımı patlatıp götürdü. Yani bir olta çalıştı. Onu da çıkarsaydık elhamdülillah verimli bir av olacaktı. Çok şükür ilk çektim de güzel, e, yani normal e, güzel bir sazan. Yani tam böyle trofe rekor diyemeyiz ama güzel bir boy. Şimdi bunu bir tartalım. Arkadaşlar balık bir müddettir dışarıda. Biraz kendini yaraladı. Şöyle tekrar bir göstereyim. Güzel bir sazan. Arkadaşlar beş kilo civarı tahmin ettik zaten. beş kilo üç yüz on gram. Şöyle. Güzel bir boy. İnşallah daha güzel boylar nasip olur. Ee, bu avımız da böyle oldu. Uzun zamandır sazan av yapmıyordum. Ee, kısa bir av yapmış olduk. Belki hani e, iki bin yirmi beş yılında birkaç av da yapma planlıyorum. Tabi biraz vakitle alakalı sıkıntılarımız oluyor. İşte sazan biraz da geniş vakit av yapmak gerekiyor. Kamp odaklı av yapmak gerekiyor. Zaten o yüzden sazan avlarını seviyorum. Yani nasip olursa bir iki güzel av da yapmak istiyorum ama artık kısmet diyelim. İnşallah sizin için keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Videolardan için kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.